Diego Armando Maradona. Dünyanın gelmiş geçmiş en iyi futbolcularından biri kendisi. Kimilerine göre ise en iyisi. Öyle ki futboldan uzak olan, hatta nefret eden kimseler bile bu ismi duymuştur. Peki kim bu Maradona? Çok yetenekli bir futbolcu olsa da Maradona, saha dışındaki sansasyonel olayları, vukuatları, açıklamaları, yaptığı ve yapmadığı şeylerle de ününü daha geniş kitlelere duyurmayı her seferinde başaran biriydi. Gelin hep birlikte bu efsanenin hayatına kısaca bir göz atalım. 30 Ekim 1960 tarihinde Corrientes'ten fakir bir ailenin çocuğu olarak Buenos Aires Lanús'ta gözlerini açtı Diego. Doğduğu yere bir bakın. Buenos Aires. Futbolun kutsal sayıldığı yerlerden bir tanesi desek yanlış olmaz herhalde. Hani kimi çocuklar için emeklemeden koştu falan denir ya. Diego da farklı bir boyut açarak emeklemeden top sektirmeye başlamıştı adeta. Daha yaşıtları annelerinden mama isterken o sokaklarda kendinden büyükleri çalıma dizmeye başlamıştı. Tabi böyle bir yetenek yaşı küçük dahi olsa yetenek avcılarının gözünden kaçmıyordu. Onun bu büyüleyici oyununu gören bir futbol sevdalısı devreye girip mahalle kulübü olan Estrella Roja'da amatör olarak oynamasına aracı olmuştu. Henüz 10 yaşında olan Diego'nun hayatının merkezine girivermişti futbol. Kısa bir süre sonra Los Cebollitas adlı kulübe geçti ve orada 3 sezon geçirdikten sonra Buenos Aires'in Argentinos Juniors kulübünün altyapısına girdi. 12 yaşındayken devre aralarında topla cambazlık yaparak seyircileri eğlendiriyordu Diego. 20 Ekim 1976 tarihine geldiğimizde genç Diego Argentinos Juniors adlı kulüple ilk profesyonel sözleşmesini imzalarken 16 yaşına girmesine 10 gün kalmıştı. Yaklaşık bir yıl sonra ilk milli maçına Macaristan karşısında 1979 yılında ilk milli golünü İskoçya ağlarına bırakacaktı. Burada 5 yılda 167 maç, 115 gol gibi hatırı sayılır bir istatistik yakalayan çiçeği burnunda yıldız, 21 yaşında Arjantin'in en köklü kulüplerinden Boca Juniors'a 1 milyon sterlin karşılığında transfer olacaktı. Ve ertesi sene ilk şampiyonluğunu da yine bu kulüpte yaşayacaktı. O yaz oynanan 1982 Dünya Kupası Diego'nun milli takımda katıldığı ilk turnuva oldu. Barcelona'daki turnuvanın açılış maçı Arjantin ve Belçika arasındaydı. Üçüncü gruba düşen Arjantin, Belçika ile yaptığı maçta 1-0 yenildi. Grubun diğer maçlarında Macaristan ve El Salvador'u yenerek ikinci tura yükseldi. C grubunda Brezilya ve o senenin şampiyonu İtalya ile eşleşti. Claudio Gentile'nin Maradona'ya karşı agresif futbolu İtalya maçını zora sokmuş ve İtalyanlar bu maçı 2-1 kazanmıştı.
Maradona 5 maçın tamamında forma giydi ve Macaristan'a 2 gol attı ancak Brezilya maçında maçın bitmesine 5 dakika kala kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Aslında bu detay Maradona'nın nasıl bir karaktere sahip olduğunu da bizlere özetliyor. O maçta 3-1 yenilen Arjantin kupaya veda etti. Bu turnuvanın bitmesiyle Barcelona yetkilileri ayaklarına kadar gelip gözlerinin önünde şov yapan bu yeteneği almak için tüm imkanları seferber etmişti bile. O yaz Barcelona 5 milyon sterlin karşılığında Diego'yu renklerine bağlamakta tereddüt bile etmedi. Ki bu para onu en pahalı oyuncu olarak tarihe yazıyor ve Maradona tarih sayfalarındaki yerini gitgide arttırıyordu. 83 yılında Copa del Rey ve Süper Kupa Espanya'yı kazanarak cevap veren Diego, ben futbolda büyük işler başaracağım diye bağırıyordu adeta. Tabi bu kadar iyi bir futbolcu için ona rakip olmak diğer futbolcular açısından gerçekten büyük sıkıntı. Atletik Bilbao'lu oyuncu Andoni Goikoetxea bunu bir gurur meselesi yapıp Diego Armando Maradona'nın ayak bileğini kırmıştı. Bir tedavi süreci geçiren Maradona Barcelona'da 58 maçta 34 gol attı. Tekrar sahalara döndüğünde dönemin Barcelona başkanıyla yaşadığı problemler onu 84 yılında satış listesine konmasına sebep oluyordu. Kolay değil tabii böyle yetenekli, başarılı bir delikanlıyı dizginlemek. İtalyan devi Napoli bu fırsatı kaçırmamak için kesenin ağzını açtı ve tam tamına 6.9 milyon sterline Diego'yu renklerine bağladı. Bu sayede Maradona en pahalı futbolcu unvanını kimseye kaptırmadan çıtayı biraz daha yukarı taşımıştı. 86 yılına geldiğimizde Diego önderliğindeki Arjantin, Batı Almanya'yı finalde yenip 1986 Dünya Kupası'nı kazanan taraf olmuştu. Diego da tüm otoriteler tarafından turnuvanın en dinamik oyuncusu olarak gösterilmekteydi. Bu turnuvayı özel kılan asıl olaysa çeyrek finalde eşleştikleri İngiltere maçı. Futboldan ziyade Falkland Savaşı'ndan kalan duygular ön planda olmaktaydı. Kısacası Arjantinli futbolcular bu maçı kaybetmek yerine sahada kendini öldürmeyi tercih ederdi. O derece. Tabi takımınızda Diego Armando Maradona gibi bir deha varken kendinizi öldürmenize falan gerek yok. Maradona gelen ortaya yükselmiş ancak boyunun kısa olmasını elini kaldırarak telafi etmişti. Ve İngiltere ağlarına çok uzun yıllar tartışılan bir gol atmıştı. Maç sonu söylediklerine bakılırsa da o golü kendisi atmamış, Tanrı olaya müdahil olmuş ve eliyle topu ağlara göndermişti. Yani Maradona bu gole Tanrı'nın eli diyordu kısacası. Tabi bununla kaldı mı peki? Tabii ki hayır. 4 dakika sonra çoğunuzun hafızalarında yer eden o meşhur orta sahadan alıp herkesi geçerek attığı harika gol var.
Turnuva sonrası Napoli'ye dönen Maradona, Napoli'de profesyonel kariyerinin zirvesine ulaştı. Kısa sürede taraftarların sevgilisi oldu. Takım en başarılı dönemini yaşadı. 1986, 1987 ve 89-90 sezonlarında lig şampiyonu oldu Maradona ile Napoli. 87-88 ve 88-89 sezonlarında da ikinci oldular. Ayrıca 87 yılında Kupa İtalya, 89 yılında UEFA Kupası ve 90 yılında Süper Kupa İtalya'yı kazandılar. Maradona 87-88 sezonunda Serie A'da gol kralı oldu. 90 yılına geldiğimizde Maradona kaptanlığında Arjantin Dünya Kupası'na finalist olarak tekrar karşımıza çıktı. Bu turnuvada ayak bileğinden sakatlık geçiren Maradona performansında düşüş yaşamıştı. Ve bir önceki turnuvada finalde yendikleri Batı Almanya bu kez rövanş almış, 90 Dünya Kupası'nın kazananı Almanya olmuştu. Tabi buraya kadar olan hikaye çok heyecanlı ve futbol adına güzel. Ancak bundan sonra işin içine türlü olumsuzluklar ve düşüşler de giriyor. İtalya'da kişisel sorunları artan ve takımın her puan kaybında sorumluluğu üstlenen Diego, stresten kokain kullanmaya, gece hayatına alışmaya başlamıştı bile. Peki nasıl bu kadar rahat bu işe kalkışabiliyordu? Çünkü Napoli taraftarının gözünde o bir kahramandı. İlerleyen zamanda kokain ve uyuşturucu testlerinin neredeyse hepsinde başarısız olan Maradona 15 ay futboldan men ediliyor ve 92 yılında Napoli'den de ayrılmak zorunda kalıyordu. İspanya'dan Real Madrid ve Fransa'dan Marsilya kulüplerinin ilgilenmesine rağmen o seviyeye gitmeyi tercih ediyordu. 1993 yılında Newell's Old Boys Arjantin'e geri dönmesine sebep olan kulüptü. 94 Dünya Kupası'nda sadece iki maçta görev alıyordu Diego. Burada da yapılan doping testi onun önüne yine bir olumsuzluk çıkarıyordu ve yine yakalanıyordu. Bu testten sonra Maradona bir daha asla milli takıma çağrılmamak üzere evine gönderiliyor. Milli takım kariyerini böyle noktalayan Maradona 1995 yılında Boca Juniors'a geri dönüyor. 2 yıl daha oynuyor Boca Juniors'ta. Maradona'nın Boca Juniors taraftarları için efsaneleşmesiyle La Bombonera stadyumunun girişine İspanyolca o ünlü söz yazılıyor işte. Dinim Boca, Tanrım Maradona, mabedim La Bombonera.
Futbolu bıraktıktan sonra teknik direktörlüğe yönelen Maradona maalesef oyuncuyken çıktığı seviyeye hocayken yaklaşamıyor bile. Birkaç küçük takımı çalıştıran Maradona 2008 yılında Arjantin milli takımının başına getiriliyor. 2010 Dünya Kupası elemelerinde basın toplantısında yaptığı küfürlü konuşmalar sebebiyle FIFA'dan aldığı cezalar Maradona'nın hocalıkta zaten fazla olmayan kredisini tüketmeye başlıyor. 2010 Dünya Kupası'nda da çeyrek finalde Almanlara 4-0 kaybetmesi Maradona'nın görevine son vermek için yeterli bir sebepti. Arjantin Futbol Federasyonu Maradona ile olan sözleşmeyi feshediyor. 2012 yılına geldiğimizde ise Birleşik Arap Emirlikleri'nin Dubai Kulübü Al Wasl'da teknik direktörlüğe başlayan Maradona 10 Temmuz 2012 tarihinde takımdan kovuluyor. Zaten bu da onun son teknik direktörlük macerası oluyor. Bu tarihten itibaren emekliliğin tadını çıkaran Maradona 25 Kasım 2020 tarihinde evinde geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybediyor. Tamamen futbola adanan bir hayat. Bize izlettiklerin, yaşattıkların, futbola olan sevgimizin büyümesine katkı verdiğin için teşekkürler Maradona. Ne sen, ne yaptıkların hafızalarımızdan sonsuza kadar silinmeyecek.